Evet, karşımızda parabolün analitik geometri ile beraber birleştirildiği bir soru tipi var. Yukarıdaki şekilde D doğrusu üzerinde değişken bir B noktası alınıyor. OABC dikdörtgeninin alanı fx olduğuna göre f fonksiyonun grafiği aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi bakın bu soruda dikdörtgenin alanı, alan eşittir. Şuraya x desem, şuraya y desem, x çarpı y midir? O zaman x ve y'den birini birbiri cinsinden yazmamız lazım. Analitik geometride hatırlayalım. Bir doğrunun denklemini bulurken x eksenini kestiği noktayı x'e bölüyoruz. Y eksenini kestiği noktayı y'ye bölüyoruz. Bunların toplamı 1 olacaktı. Payda eşitlediğimiz zaman burayı 1 ile, burayı 2 ile, burayı 6 ile yaparsak eksi x artı 2y eşittir 6 buluruz. Y eşittir x artı 6 bölü 2 olur. O zaman dikdörtgenin alanında getirip y yerine bu değeri yazalım. X artı 6 bölü 2. O zaman verilen ifademiz x kare bölü 2 artı 3x olur. Bu bulduğumuz ifade fx'in denklemidir. Yani parabolümüzün denklemidir. Şimdi bunun grafiği bulmak için x'e 0 verdiğimiz zaman y değeri 0 olacak. Y'ye 0 verirsek ifademiz x kare bölü 2 artı 3x 0 olur. X kare artı 6x 0'dan x parantezinde x artı 6 0, x eksenini 0 ve eksi 6 noktalarında kesecek. Bakın parabolümüzde x karenin katsayısı artı olduğu için kollar da yukarı olacak. Cevabımız C şıkkı olur.